Yazıldığı gibi okunan bir dilimiz var. Cata marka dijital priz zamanlayıcısını kullanım kılavuzunu arkadaşlar bu şekilde üzerinde pek de açıklayıcı bulmadığım ifadelerle anlatmaya çalışmışlar. O yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Bu düğme kardeşlerim gömük bir düğmedir. Diğerleri gibi bakın çıkıntılı bunlar. Bu çıkıntılı değil. Prize takar takmaz cihazımızı bir kalemin ucuyla dürtmeliyiz. Dürtüp çektiğimizde bu hareketi yapacak ve açılacaktır. Ve bunu bu şekilde tam 12 saat, işte akşam 7'den sabah 7'ye kadar diyelim, kesintisiz, prizden hiçbir şekilde çıkarmadan şarj etmeliyiz. Çünkü içerisinde bunun elektrik de kesilse biz bunu prizden de çıkarsak saatini ve programlarını unutmayan bir pili var ve o pil şarj olmaktadır. O pil vasıtasıyla asla kapanmamaktadır. Bakın bunu ben buradan çıkartsam bile çalışmaya devam eder. 12 saat şarj ettikten sonra programlama işlemine geçiyoruz. Her şeyden önce şu anımızın tarihi, saati, vakti nedir? Evet, onu yapmak için arkadaşlar burada clock saat demek biliyorsunuz. Clock'u basılı tutarken aynı zamanda day yani gün düğmesini de basılı tuttuğumuzda ikisini birlikte bakın her basışımda görüyorsunuz. İngilizce pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bugün pazar. Onu ayarladım. Günümüzü pazar olarak ayarladıktan sonra zamanımızın saatini ayarlamaya geldi. Yine aynı clock dediğimiz saat düğmesine basılı tutarken hover'a basıyorum. Bakın 1, 2, 3. Şu an saat 13.15. Her bastığımda saatin ilerlediğini görüyoruz ve bıraktım. Şimdi ise tekrar clock düğmesine basılı tutarken bu kez dakikaya ayarlayacağım. Tam 15. Minute dakika demektir. Min. Evet, 13.15'e ayarlamış durumdayım. Günlerden pazar saat 13.15. Evet, günü ve saatimizi ayarlamamız böyle. Bunu değiştirmek istediğinizde yine aynı yöntemle clock day, clock hour, clock min diye gün, saat ve dakikayı ayarlama şansına sahibiz. Timer var burada. Timer'a basarak arkadaşlar göstergemizi 12 saatlik veya 24 saatlik olarak ayarlayabiliyoruz. Şunu demek istiyorum. Göstereyim bunu da bakın. Clock'a basılı tutarak timer'a bastığımda Gördünüz mü? Yani öğleden sonra 1 mi yoksa 13 mü size yeterli. Bunu timer düğmesiyle ama clock'la birlikte ayarlıyorsunuz. Biz demin clock'la beraber timer'a basmıştık. Şimdi eğer tek başına timer'a basacak olursak, evet, buraya dikkat. İlk programlamamızı yapıyoruz. İlk programımız örnek şöyle olsun. Gün aşırı 1 saat kadar prizimiz güç sağlasın. Buraya takılı olan cihaz hangisi ise ona güç sağlasın. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Timer düğmesine bir defa basıp elimizi çektiğimizde 11 yazısı çıkıyor ve yanındaki boşluk. İlk 10 ayarlaması şu an burada yapılacak. Yani 10 demek priz açık. Priz güç sağlıyor demek. Elektriği veriyor demek. Evet. Elektriği ne zaman versin? Şimdi de bir kez daha basın. Bakın yok oldu. Ona, hani elimiz gittiği takdirde kendiliğinden birkaç saniye sonra yok oluyor basmadığımız zaman. Tekrar basıyorum. Yine oradayız. Ve zaman geçirmeden day yani gün düğmesine bir defa basıp bırakarak gün ve gün bloğunu ayarlıyorum bakın. Çarşamba mı? Perşembe mi? Cuma mı çalışsın? Cumartesi mi? Pazar mı çalışsın? Mesela haftanın tek günü. Yoksa her gün çalışsın mı? Her gün. Yoksa hafta sonu çalışmasın mı? Ya da hafta sonu çalışsın sadece. Cumartesi, pazar bakın. Evet, sadece pazar çalışmasın. Pazartesi, çarşamba, cuma çalışsın. Hafta sonu da yok. Hafta içi 3 gün çalışsın. Hafta içi başlasın. Bakın salı, perşembe ve cumartesi çalışsın. Pazartesi, salı, çarşamba çalışsın. Bakın ne kadar çok. Her defasında D'ye basıyorum. Yani güne. Efendim, perşembe, cuma, cumartesi çalışsın. Saati ayarlamadık henüz. Şu an günü ayarlıyoruz. Pazartesi, çarşamba, cuma, pazar çalışsın. Ne yaptık? Gün aşırı yaptık. Bu kalsın şimdilik. Efendim ben bir sulama yapacağım. Bahçemi sulayan motoru çalıştıracağım bu şekilde. Evet, gün bloğunu ayarlıyoruz bu şekilde. Timer'a tekrar basıyorum şöyle. Gün bloğuna bakın zaten kayıtlı bir şekilde kaldı. Şimdi ise bugünlerde hangi saatler çalışsın? Evet. Niye çalışsın deyip duruyorum. Bakın 10 yazıyor. Şu an ne zaman çalışacağını ayarlıyoruz.
Hangi saatte çalışsın? Şöyle basılı devamlı basalım. Bakın hani PM olarak değil 24 saat üzerinden hesaplıyor. Akşam yaz olmuş oldu. Akşam 20'de çalışsın. 20'de efendim su motorunu açıyoruz olalım. Açıyor olalım. 20'de çalışsın. 20'de çalışmaya başladı bu. Efendim dakika ayarlamak istiyorsak onu da işte 20.15'te çalışsın. Bir daha timer'a basıyorum. Biraz uzun basmayınca kendiliğinden gidiyor. Efendim 20.15'te çalışsın. 20.30'da. Tamam, 20.30 yapalım. Bunu göstermek amacıyla yapıyoruz ya, örnek yani. O yüzden hepsine basmış olalım diye gösteriyorum. Evet. Pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar 20.30'da çalışsın bu. Bu priz gücü vermeye başlasın. Evet. Anlaşıldı mı efendim? Şimdi ne yaptık? Günlerimizi ayarladık. Saatimizi ayarladık ve dakikamızı ayarladık. Bu ilk 10, yani ilk çalışma saatimizi ifade etmiş oldu. Timer'a tekrar basıp bu kez off'u ayarlamak üzere ekranda geçiş sağladık. Şimdi 20.30'da çalışmaya başladı ama ne zaman sönecek? Tekrar aynı, bakın o kaç günde onlar? İşte onu ayarlıyorum, tekrar oraya geldim. Hangisi ise, evet, programım buydu. Haftalık pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi çalışacak. Ne zaman başlayacaktı? 20.30'da başlayacaktı. 1 saat çalışsın. O zaman 21.30'a ayarlamak durumundayım. Burada off olsun. Hala birinci program ayarımızı yapıyoruz farkındaysanız. Birinci program ayarımızı bitirmiş değiliz. Evet. Bu kez 20.30'da başlayan güç verme işlemi 21.30'da bitmiş olsun diyorum. Timer'a basıyorum. Timer'a basmamla birlikte ilk programımı yapmış oldum. Bakın tekrar timer'a bastığımda şimdi normal ekrana geçti. Bakın 20.30'da şu günlerde açılacak olan priz. Bakın off 11, off 1. Bu günlerde 21.30'da kapanmış olacak. Cihaz bir haftalık program hafızalı. Ama bir günde 8 defa açılıp kapanabilecek şekilde de ayarlayabiliyoruz. Aynı yöntemle 8 defa farklı tarihlerde ve saatlerde istenildiği gibi ayarlanabiliyor. Varyasyon çok. Burada seçeneklerimiz o kadar fazla ki. Örnek, başka bir örnek yapalım. Zamanlayıcı her gün 17.15'te açılsın, 22.30'da kapansın. Timer düğmesine basıyorum.
Bu birincisi kalacak. Benim programım bu. Yani bu ikinci programda yapabiliyorum. Evet. Bakın basmaya devam edince timer'a 12 dedi. Şimdi ne demiştim? Zamanlayıcı her gün 17.15'te açılacak. Şimdi bakın açılacak 10. Her gün. O zaman D düğmesine her günü görene kadar, şu an her günü gördüm. Ayarımı yaptım. Şimdi de saat düğmesine, hour düğmesine basıyorum. Dakika min düğmesinden dakikayı ayarlıyorum. Açılacak. Onu da gördük. Timer düğmesine basıyorum. Şimdi de ne zaman kapanacak? Onu ayarlamam lazım. Tabii ki yine her günü ayarlamam lazım. Çünkü 10 itibariyle, açık itibariyle her gün yapmıştık. Evet, her gün ne zaman kapanacak? 22.30'da, 17.45'te açılsın, 22.30'da kapansın. Yani ben eve hırsız girmesini istemeyen bir tatil severim. 17.45'te benim ışığım açılsın. 22.30'a kadar da açık kalsın. Evet, saat ayarlıyorum. Şimdi ise 30 ayarlıyorum. Her gün bu saatte de kapanmış olsun ve timer'a bastığımda bakın 3. programa geçmiş oluyor ve diğerini, ikinciyi de kaydetmiş oluyoruz. Artık bir şeye dokunmadığımızda 3. programı programlamamış oluyoruz ve kendiliğinden zaten ana ekrana dönecektir. Programlar bu şekilde birçok seçenekle, birçok varyasyonla yapılabiliyor. Gelelim on, auto, off düğmesine. Bir defa basıp bıraktığımızda, bakın manuel off'u okuyun şuradan. Bir defa basıp bıraktığımda auto, bir daha bastığımda manuel on yazısı çıkar. Bu durumda manuel on durumunda elektrik çıkışı her zaman açık konumdadır. Manuel on dediğimizde. Demin yapmış olduğumuz programlar burada işlemez. Bastığımızda manuel off yazar. Bu durumdaysa elektrik çıkışı her zaman off, yani kapalı durumdadır. Bir kez daha bastığımızda auto yazar ve zamanlayıcı programları çalıştırır. Demin yapmış olduğumuz programlar auto'da çalışır arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, gelelim S1 düğmesine. S1 düğmesiyle ise timer'a basarak birinci programıma geliyorum. S1'e bastığımda sıfırlamış oluyorum. Timer'a bastım. Evet, ana programa geldim. Timer'a bastım, bakın. Bir daha timer. Bakın hepsini. Üzerine gelip S1'e basıp timer'a bastığımda bir hata sonucu yapmış olduğum programı veyahut da vazgeçtiğim, artık o programı yapmaktan vazgeçtiğim programımı silmiş oluyorum.